Nasılsın Fatih? Ben geldim. Baban evde mi?
Hoş geldin Ali. Babam evde. Gel iste, belki bu sefer verir.
Gene ben geldim Kazım ammi. Kurbanım olum, Fatih'i bana ver. Ben Fatih'i çok severim. Onu almazsam vallahi öldürürüm kendi kendimi. Boşuna her gün kapının önünde kadid olma oğlum. Senin kimi hılfatsıza kızımız vermem ben. İşin yok, gücün yok. Avaranın tekisin lan. Sen Fatih'i bana ver Kazım ammi. Al şu evinden de bir oda ver bize baban hayrına. Yuva yapmak sevaptır. Vallahi 2-3 seneye kalmaz bir iş bulur çalışırım. İyi hanek vallah. Bağı zeytinin üstüne yapın mı oğlum?
Ya baba, niye beni Ali'ye vermiyorsun ya? Yaşım 35 oldu, evde kaldım tamam. Beni sevor, ben de onu sevorum. Ne olur baba, ver beni baba ya. Ne olur baba ya. Yeter artık, evde canıma tak etti ya.
Lan ben buna kapının önünde duran itimi bile vermem. Ne diyor sen, duymuyor musun? Sağır mısın sen? Evinizden bir oda verin diyor. Verin yiyeyim, örtün uyuyayım diyor. Hiç olmazsa eli bir iş tutmaz mı lan adamın lan? Bu nasıl adam lan? Ne olur ya Kazım ammi yo. Benim anam yok, babam yok. Bir babalık yap bize. Ver şu Fatih'i bana. Senin malın da çok, mülkün de çok. Bir düğen aç bana. Aha iş sahibi oldum gitti. İyi hava vallah. Böyle bir kapıda biz bulsak yahu. Utanmadan şunun söylediklerine bak lan. Sen neden Fatih? İston mu böyle hayırsız bir adamı? Duymuyor musun beni lan? İston mu? İston mu lan?
He he he, istiyorum. He, istiyorum baba. İstiyorum baba, istiyorum. İstemiyorum. Baba, istemiyorum baba. Baba, bu hılfatsızı istemiyorum baba. İstemiyorum.
Ne bağırıyorsun durun gece yarısı, ne istemiyorsun lan?
Ne şu anamın babamın elinden çektiği ya. Gene bağırtırıyor eksiği gece yarısı. Niye acaba?